Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İnsanlık tarihine baktığımız zaman pek çok olayın yaşandığını görüyoruz. Biz fark etmesek de dünya çok hızlı yaşlanıyor. Bu dünyanın geçici olduğunu unutmamamız gerekiyor. Allah'a itaatsizlik yapan pek çok toplum geçmişte helak olmuştur. Allah ibret olsun diye bu insanları taşa dönüştürdü. Günümüzde bile hala izlerini görüyoruz. İnsanoğlu günümüzde bunları görse genelde görmezden gelmeye çalışıyor. Yine insanlık tarihine giren bu olaylar arkeologları bile şok ediyor. Gelin helak olan kavimlerin günümüzdeki izlerine hep birlikte bakalım. Kavimlerin helak olma sebepleri, peygamberlerini yalanlamaları, putlara tapmaları, zulüm ve sapkınlıkta ileri gitmeleri ve Allah'a isyan etmeleri şeklinde sıralanabilir. Pompei. Roma İmparatorluğu'na ait bir yerleşim birimi olan Pompei, Napoli'ye oldukça yakın bir konumdaydı. Pompei, Roma İmparatorluğu'nun şehvet merkezleri olarak biliniyordu. Eşcinsellik küçük yaşta cinsel hayat şehrin alışılmış durumları haline gelmişti. İmparator Caligula da bu şehrin yansıttığı o imajı sevenlerdendi. Kendi kız kardeşine aşık olduğu söylenir. Pompei aslında bir ticaret merkeziydi. Yine de buraya gemilerle gelenlerin ilk aradığı şey kapılarında penis işareti olan genel evlerdi. Şehirde kölelerin de farklı köleler tarafından öldürüldüğü ve geceleri dövüşlerin düzenlendiği de bilinmektedir. Aslında vahşetin ve insanlık dışı her türlü şeyin yaşandığı bir şehirmiş Pompei. Şehrin neredeyse her köşesinde fuhuş evleri bulunmaktaydı. Halkın geri kalanı da aileden olup olmamasına bakmaksızın bu edepsizliğe devam ediyordu. Şehirde eşcinsellik de gayet normal karşılanmaktaydı. Asiller müthiş bir zenginlik içindeydi. Rivayete göre önce yemek yer, daha sonra yediklerini kaz tüylerini kullanıp kusarlardı. Nedeni ise daha fazla yemek yiyebilmek, yemek zevkinden sonuna kadar faydalanmaktı. Vezüv yanardağı öyle bir şiddetle patlamıştı ki şehrin tamamını 6 ila 8 metre aralığındaki lavlara gömmüş. Şehir tamamen yok olurken insanlar ve etraftaki diğer her şey taş kesildi. Şehre kül bulutları ve lavlar ulaştığında çoğu kişinin bu duruma şehvetli anlarda yakalandığı da söylenir. Pompei'de bulunan vücutlar sertleştirilerek toprak üstüne çıkarılmıştır. İtalyan bir bilim adamı olan Fiovelli 19. yüzyılın başlarında yaptığı kazı araştırmasında gözlerine inanamadı. İnsan suretleri dahil olmak üzere her şey taşlaşmıştı. Burada atlar, köpekler, çocuğuna sarılmış olan anneler ve insanların günlük yaşayışlarını yeni kurulmuş bir film seti gibi görebilmekteyiz. UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde bulunan antik kent her yıl yaklaşık 2,5 milyon turist çekiyor. Lut Kavmi.
Kur'an'a göre de yasak olan aile içi akraba arası ilişki, zorla cinsel ilişki ve fuhuş, sapkınlık olarak nitelendirilerek kavim içerisinde doğal bir hale gelmişti. Lut peygamberin gönderildiği kavmin erkekleri şehre ziyarete gelen tüm erkeklere cinsel tecavüz etmekteydi ve de herkes birbirine ve kendi ailesine tecavüz etmekteydi. Erkekler eşleri dışındakilerle de cinsel ilişki yaşıyordu. Kur'an'a göre bu tür sapkınlık ilk defa bu kavim içinde görülmüştür. Allah Lut peygamberden kavmini uyarmasını istemiş ve o da uyarmış ancak kavmi Lut peygamberi umursamamıştır. Allah kavmine tecavüz olaylarını sona erdirmek için erkek kılığında melekler göndermiştir. Bu olaydan sonra Allah Lut peygamberin ailesiyle beraber şehirden uzaklaşmasını istemiş, bu arada hiç arkasına bakmamasını, eşinin de helak olacağını bildirmiştir. Ve neticede Lut peygamberin eşi de Lut kavmiyle yok edilmiştir. Lut kavmi, İslam inancına göre M.Ö. 1900 yıllarına kadar varlığını sürdürmüş topluluk. Kavmin yaşadığı yer ise bugün Kızıldeniz'in kuzeyinde Ürdün-İsrail sınırında Lut Gölü yakınlarında olduğu arkeolojik incelemelerle belirlenmiştir. Bu şehrin eski Ahit'te de adı geçen Sodom olduğu kesinlik kazanmıştır. Lut Gölü'nün deniz seviyesinden 794 metre aşağıda olması bu bölgede bir çöküş olduğu, bunun Kur'an'da anlatılan olaylarla benzerlik göstermesi ve Tevrat'ta Sodom şehrinin de böyle bir akıbete uğramış olması Lut kavminin burada yaşamış olabileceğine kanıt olarak gösterilmektedir. Nemrut ve kavmi. Putperest müşrikler İbrahim Aleyhisselam'a ve iman edenlere karşı şiddetli ve görülmedik bir inatla karşı duruyor ve onları ağır işkencelere maruz bırakıyorlardı. Bu durum has safhaya ulaşmış ve dayanılmaz bir hal almıştı. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a ibadet ve taatlerini rahat yapmaları için bulunduğu belden hicret etmesini emir buyurdu. İbrahim Aleyhisselam böylece Şam tarafına hicret etti. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyuruldu. İbrahim şöyle dedi: Ben kavmimin arasından Rabbimin emrettiği yere hicret edeceğim. Şüphe yoktur ki Allah azizdir, her şeyi galiptir, hakimdir, hükmünde hikmet sahibidir. Ankebüt 26. Allahu Teala servetine ve saltanatına bakıp şımarıp kibre ve gurura kapılan ve böylece ilahlık iddia edip insanları kendine taptıran Nemrud'a ve yıldızlara, putlara tapan azgın Keldani kavmine de İbrahim Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Fakat Nemrut ve Keldani kavmi İbrahim Aleyhisselam'ın bildirdiklerine iman etmediler. Şeytana ve nefislerine uydular. İbrahim Aleyhisselam'a karşı direndiler. Saptıkları bozuk yolda sürüklenip gittiler. İbrahim Aleyhisselam Nemrut ve Keldani kavmini son bir defa daha imana davet ettikten sonra Babil'den hicret etti. Son davette de imana gelmeyen Nemrut ve putperest Keldani kavminin üzerlerine gökyüzünü tamamen kaplayan sivrisinekler sürüler halinde gelerek onların kanlarını emip onları kupkuru bir halde bıraktılar. Nemrut'a sivrisineklerden bir tanesi musallat olup peşini bırakmadı.
Ne tarafa kaçsa ve nereye saklansa sinek hemen karşınıza çıkıyor. Üzerine, yüzüne ve başına konuyordu. Nemrut bu sineği öldürmek istediği halde aciz kalmıştı. Saltanatına ve servetine bakarak kibirlenen ve ilahlık iddia eden bu azgın hükümdar küçücük bir sinek karşısında aciz ve çaresiz kalmıştı. Sonunda bu sinek onun helak olmasına sebep oldu. Defalarca davet edilmesine rağmen iman etmeyen, başkalarının da iman etmesine mani olan Nemrud'un hayatı, saltanatı, serveti, mülkü, velhasıl nesi varsa hepsi bu şekilde heba olup gitti. Böylece hem kendisi hem de ona tabi olanlar için dünya hayatı sona ererken ebedi felakete ve cehennem azabına düçar oldular. Ad kavmi. Hz. Nuh sonrasında Hud peygamber müjdelenmiştir. Hud peygamberin kavmine Ad kavmi denmiştir. Hud peygamberi yalanlayarak sapıklığa yönelmiş ve Fussilet ve Kamer surelerinde bahsedildiği gibi şiddetli bir rüzgarla cezalandırılmışlardır. Ad, Hz. Nuh'un torunlarından olan Avs'ın oğlu olmakla birlikte onun kavmine de kendi ismi verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler dikkate alındığı zaman Ad kavminin bulunduğu bölge bugünkü Yemen bölgesi olarak kabul edilmiştir. Kur'an'da bilgiler yer almaktadır. Ancak kavmin sapıklıkları ve başına gelenlerin detayları tefsirlerde bulunmaktadır. Allah'ın büyük zenginlikler, sayısız saraylar, güzel eşler verdiği kavimdir. Bu sebeple kibre kapılmış kendilerine gönderilen peygamberi yalanlayarak putlara tapmaya başlamışlardır. Ad kavminin bulunduğu topraklar oldukça verimli topraklardır. Bu sebeple toprağı ekip biçerek ve ticaret yaparak sayısız zenginliklere sahip olmuşlardır. Sarayları, köşkleri, büyük binaları ve ticarethaneleri vardır. İnsanları beden yapısı olarak oldukça düzgündür. Kadınları oldukça güzel, erkekleri ise yakışıklıdır. İri cüsseli, güçlü, uzun boya sahip. Ayrıca uzun ömürlü insanlar olduklarını söylemek mümkündür. Bu kavim büyük kayaları yontmakta ustaydılar. Bu yontma işiyle evler yaparak gösterişli binalar meydana getirirlerdi. Zenginliklerinin kibrine kapılarak kendilerine gönderilen peygamber olan Hud'u yalanladılar. Bu sebeple Allah onları cezalandırarak helak etti. Ad kavminin helak olduğu Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette geçmektedir. Allah tarafından cezalandırılarak yok edilmiş kavimdir. Ad kavmi sapıklıklar yaparak kendi soylarından gelen peygamberin sözünü dinlemeyi reddetti. Böylece Allah tarafından şiddetli bir rüzgarla cezalandırıldı. Ad kavmi soy olarak Hazreti Hud ile aynıydı. Ancak Hazreti Hud çok temiz ve ahlaklı bir kişiliğe sahiptir. Bundan dolayıdır ki Allah tarafından elçi olarak seçildi. Ancak onu dinlemediler. Onları helak eden şiddetli bir kasırga olmuştur. Bu kasırga tam 7 gece sürmüştür.
Hiç durmadan devam eden bu kasırga önce tüm evlerini, binalarını, bahçelerini tarumar etmiştir. Daha sonra putlarını yerle bir etmiştir. Ardından tüm kavmi yok etmiştir. Bu kavimde hiçbir canlı insan kalmamıştır. Ad kavmine gelince yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve bizden daha kuvvetli kim var dediler. Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli olduğunu görmediler mi? Onlar bizim ayetlerimizi inkar ediyorlardı. Fussilet 15. Azgınlık ve isyandan çok ileri giden kavim Allah tarafından ayetlerle uyarılmıştır. Ancak ayetleri alaya almışlardır. Ey Hud, kavmin arasından seni seçtim. Onlara git. Kendilerinden korkma. Ben onlara senin için mucizeler göstereceğim. Dediler ki, ey Hud, sen bize açık bir mucize getirmedin. Biz senin sözünle tanrılarımızı bırakacak değiliz ve biz sana iman edecek de değiliz. Biz tanrılarımızdan biri seni fena çarpmış demekten başka bir söz söyleyemeyiz.